Diyorum ki sana bak ne güzel bir dua yapayım. Bu sandalyenin tahtası kadar ömrün olsun diyeyim.
Amin, amin, amin. <laughs> Daha çok yaşamayayım eğer yeter bu kadar.
iki yüz yıl, üç yüz yıl. Niye?
Yaşlılık zor.
Zor mu? Ama güzel, keyiflisin ya.
Zor. Allah'ıma şükür çağından, çoluğumdan, torunumdan, gelinimden, oğlanımdan mutluyum.
Bu Baraklı köyünü seviyor musun?
Ana sevmem mi? Oralarda durabildim mi?
Şu dağlar, taşlar, karşıda dağlar var.
Şuraları.
Gittin mi hiç oralara kesim kesme?
Oo, bir gelsem de şu eşeğime otursam koya gitsem de diyordum.
Allah Allah.
<laughs> Sevmem mi?
Şöyle güzel bir kahkaha atsana.
Ne?
Güzel bir kahkaha atsana şöyle. Ha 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 gülüyorsun.
Gidemiyor. <laughs> Beni mahsus güldürüyor. <laughs> Beni mahsus güldürüyordu.
Değerli izleyiciler, gerçekten Taşova güzel bir ilçe.
Şaka.
Ülkemizin her ülkemizin her ilçesi güzel ama Kezik Nine'yi, yani Kezban Nine'yi tanımaktan da mutluluk duyduk.
Şakayla güldürüyorsun beni.
Doğum tarihi sıfır sıfır bin dokuz yüz otuz dokuz. Sandalye benden eski diyor. Israrla kayınbabasına rahmet okuyor. Ona dua ediyor. O zaman seni şöyle güzel bir Fatihan'la, bir Fatiha oku bize şöyle.
Ya.
Fatiha'yla izleyicilerimizi baş başa bırakalım. Bu Fatiha'da tüm ölmüşlerin ruhuna gitsin.
Allah her her şeyde de yemek paralarını veriyorum Ramazan'da.
Bir de dua et. Ha, fitrelerini veriyorsun.
Veriyor.
Tamam. Şimdi
Fitre. Burada yemek parası veriyorlar.
tamam. Şimdi bir Fatiha okuyorsun bütün ölmüşlerin ruhuna. Ardından da bir dua yapıyorsun ümmeti Muhammed için.
Ümmeti Muhammed için Allah.
Al bakalım, mikrofon sende. Aha oraya bakacaksın. Daha bana bakma, ben gidiyorum.
Ha.
Oraya bakarak bir Fatiha, bir de dua. Dua et.
Allah'la şeyi okuyun ve duayı.
Ve duha.
Ve duayı.
Ve duhayı oku bakayım.
<laughs> Ve duha ve leyli izâ seçe mâ fetteke ve mâ kale ve lel âhiretu gayru leke minel ûne ve leseyfe yuttike rabbike feterda elem yeciddike yetimen fâfâ ve vecedeke dâllen fâda ve vecedeke ailen fâkna ve immel yetime ve lâ tahâr ve imme saile ve lâ tanhâr ve imma rahmeteke bihâ
Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddith.
Fatih
Bir de Fatiha.
ölmüşlerimin, kalmışlarımın urufuna hiba ettim, bağışladım. Ebemin, dedemin, anamın, babamın işine, hepsinin de urufuna bağışladım. Durdukları cennet mekan olsun. Yattıkları yer cennet olsun. Hepsinin de urufuna bağışladım. Bütün akrabalarımın, bize de Fatiha yok mu diyenlerin de urufuna bağışladım. Namazı kılıyorum, okuyorum her zaman.
Böyle.
He.
Amin. Bir dua da bana yap.
Allah seni de tuttuğun altın olsun. Mekanın cennet olsun. Hayırlı yolculuklar nasip etsin. Allah'ım daha <laughs>
Yakayı da tutuyorsun, silkeliyorsun vallahi ya. Tuttuğun altın evet.
hadi.
Bu altın olacak şimdi Allah'ın izniyle değil mi?
Yolların açık olsun. Çağın çoluğun kancasını görsetmesin yavrum.
Amin cümlemize be.
Ha.
Senin ağzından bu mübarek duayı aldık ya Kezikli'ne. Allah'ın izniyle var ya, ulaşılmaz yollar var ya kısalır. Tekerimize taş değmeden inşallah.
Allah tekerine taş dokunmasın.
Amin.
Hayırlı yolculuklar nasip etsin.
Ben de sana diyorum ki kayınbabanın yaptığı bu yüz yıllık tarihi güzel evde Allah sana sağlık, sıhhat, afiyet, bereket versin.
Allah'ım birinden bir şey işitmemişimdir. Hiç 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 hiç. hiç.
yüz yıllık bu sandalye kadar bundan sonra da ömrün olsun diyorum.
<coughs> Dağ, dağda gezmişimdir, taşta gezmişimdir.
Elden ayaktan düşmeden Allah'ın izniyle sağlıklı ömürler diliyorum sana.
Birinden bir konuş. Amin, amin. Ben öyle, ben de öyle diliyorum. Allah şeye düşürmesin ya Rabbi. Elden ayağa düşürmesin. Üç gün yatak, ertesi toprak olsun bana.
Peki Keziban Ana, bu mutluluğu neye borçlusun?
He. <laughs> Boşluyum.
Hayır, bu gülmeyi neye borçlusun? Devamlı gülüyorsun.
Gülerim, ne yapayım, ağlayayım mı?
Cildin çok temiz. Ne yiyip ne içiyorsun sen?
Ne yapayım ben? İşte gülüyorum. Ben bu gülmezsem bu şeyi on beş nüfusun içinde yaşamazdım.
on beş nüfusun içinde mi yaşadın?
Cimri olaydım on beş nüfusun içinde yaşamazdım. Ben kendimi öyle şeye şey etmedim.
on beş kişiyle mi yaşadın sen? Aa, bu evde.
Tabii ya. Tabii.
yüz yıllık bu evde on beş kişiyle yaşadın.
Ya, yaylamız vardı, köyümüz vardı. Yaşıyorduk hepimiz. Şey diyor, duruyordu ayrı ayrı.
Kayınbaba, ama bak kayınbaba da seni seviyormuş ki sandalye yapmış sana be.
Kaynatamın sandalyesi.
İşte sana yapmış yani.
En büyük geliniydim. Kızım işkeve açıyordu, gelinim oklavı bile yaptı bana.
Ne dedi?
<laughs> Oklavı.
Vay be, seviyordun rahmetli.
<laughs> Tabii.
E, ruhuna bir Fatiha okusaydın.
Emmimin oğlu, şey, anamın emmisinin oğluydu.
Aa, o zaman şimdi bu büyük Sabri Usta'ya, bölgenin en büyük ustalarından biriymiş değerli izleyiciler. Bu evi de kendi yapmış, mekanı cennet olsun.
Çok,
E ona bir Fatiha oku o zaman.
çok seviyordu beni.
Şimdi o zaman yani kayın babana bir Fatiha gider.
Akrabaydı. İlk gelin de ben idim işte.
Duruyor duruyor makarayı aynı yere sarıyor. İlk gelini ben edim en ha- <laughs> Ya hava basıyorsun yani, ilk gelini bendim.
<laughs>
Sonraki gelinler ne oldu?
Onlar da iyiydi. İyiydik, mut, mutluyduk.
Onlara sandalye bıraktı mı?
E, hepimize bırakacaktı oraya bir sandalye bıraktı işte bir eve hediye. O da bana
E, ama bak, ama bak burada da nefis düşüyor yani. Hemen düz.
o da o da bana düştü.
E sen niye aldın? Belki öbür gelin alacaktı sandalyeyi.
Ayrılınca bana düştü.
Ya sen bu sandalyeye vallahi çok yakıştın ha.
O bu evde yaşadı, ben gördüm, sandalye burada kaldı.
Kaptın mı sandalyeyi?
Tabii. <laughs>
Sen de var ya, şimdi biraz böyle atik olmasına güvensem sandalye kapmaca oynayacağım vallahi billahi.
Sandalye kapılı mı bana?
Sandalye kapmaca oynayalım mı?
<laughs> Yok yok, pek çok <laughs>
Ha? Böyle müzik çalsın, <laughs> içimizden biri kim oturursa sandalye onun olsun.
pek çok yorulmuyor, bu kadar yeter.
Yeter mi?
Okuma dersen okuyun başka.
İlahi var mı?
İlahi yapamayayım onu.
Niye?
Hocalar davuttu, tez şey ettik.
Ne yaptın?
Kur'an'a geçecek zaman bizi Öteki hocalar dağıttı, bizim talebemiz oraya gidiyordu.
Sen kaç yaşında öğrendin ya?
Aa, ben çocukluktan başladım. Kaç tane adamın yanında okudum öyle gittim.
Tam ben ben şunu şimdi kafaya taktım. Bunu yazarken sen neredeydin? Ya kardeşim benim ayım nerede?
Bunu bilmiyorum.
Günüm nerede diye niye sormadın sen?
Bunu bilmiyorum işte.
Ama bu nasıl bir şey ya?
Ben ne bileyim, ben o çocuğudum. Anam o sizden okula yollamamış. O süzlükten kalmışım. Ekmeğimizi almadılar, yetim ekmeği. Babamızı bilmiyor biz.
Allah Allah.
Ya.
Dram var diyorsun yani. O zaman ne yapalım? Senin o güzel tatlı dilinden şöyle güzel bir de ama semaveri de yanından ayırmıyorsun ha.
He. He.
Nerede semaver?
<laughs> Sandalyem burada.
He? Duruyor duruyor semaveri de sandalyeye bağlıyor. Ya ne sandalyeymiş ya. Vallahi billahi.
<laughs>
Ben de o zaman sana diyorum ki bu sandalye altmış yıllıkmış.
Tabii canım.
Sandalye var olduğu sürece.
Sandalye benden büyüktü belki de.
Allah Allah. Sandalye senden büyük. O zaman memleket
Büyüktü ya. Gelin oldum geldim burada sandalye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.